Seni severim, bilirsin. Sen beni seviyor musun? Sana değer veriyorum. Bunun farkında mısın? Her şey güzel olacak. Her şey düzelecek. Canım, seni bırakır mıyım ben? Bir tanem. Yüreğimde yaşayıp, yüreğimde yaşayıp, yüreğimde seviyorum seni. Yüreğimde yaşayıp, yüreğimde buluyorum seni. Sana değer veriyorum. Bunun farkında mısın? Her şey güzel olacak. Her şey düzelecek. Canım, seni bırakır mıyım ben? Bir tanem. Yüreğimde yaşayıp, yüreğimde seviyorum seni. Yüreğimde yaşayıp, yüreğimde buluyorum seni. Yüreğimde yaşayıp, yüreğimde seviyorum seni. Yüreğimde yaşayıp, yüreğimde buluyorum seni.